Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in sağlık durumu günlerdir gündemden düşmezken bu kez yürek burkan bir detay ortaya çıktı. Fatih Ürek'in yıllardır birlikte yaşadığı Siyam cinsi kedisi ilk kez görüntülendi. Sanatçının can dostu olan bu kedi sahibinin yokluğunu derinden hissediyor. Görüntüleri izleyen herkesin içi sızladı. Kedi günlerdir mama yemiyor, su içmiyor ve sanki sahibinin hastaneden dönmesini bekliyormuş gibi evin içinde sessizce dolaşıyor. Fatih Ürek'in yakın çevresinden alınan bilgilere göre sanatçının Boncuk adını verdiği kedisi 15 Ekim'den bu yana sahibini göremiyor. Ünlü sanatçının hastaneye kaldırıldığı gün evde yalnız olan kedi o günden bu yana bir köşeye çekilip sessizce bekliyor. En son görüldüğünde Fatih Ürek'in sık sık dinlendiği koltuğun üstünde oturduğu ve gözlerini kapıya dikerek saatlerce beklediği söylendi. Ürek'in hayranları kedinin bu görüntülerini izledikten sonra sosyal medyada duygusal mesajlar paylaştı. Sanki Fatih'in durumunu hissediyor. O kadar üzgün ki insanın içi parçalanıyor ve gerçek dostluk işte böyle bir şey yorumları yağmur gibi geldi. Yakın dostlarından biri Boncuk Fatih Bey'in adeta evladıdır. Onunla konuşur, müzik açar, birlikte uyurlardı. Fatih hastaneye kaldırıldığından beri kedi resmen sustu. Önceden çok neşeliydi, sürekli sesler çıkarırdı. Şimdi ise ne mama yiyor ne de su içiyor. Veteriner getirdik, hiçbir sağlık sorunu yok ama psikolojik olarak çok etkilendi. Sanki sahibinin hastanede olduğunu hissediyor diyerek yaşanan duygusal tabloyu böyle anlattı. Fatih Ürek'in hayranları kedinin bu halini görünce adeta gözyaşlarına boğuldu. Sosyal medyada kısa sürede gündem olan görüntüler binlerce kez paylaşıldı. Ünlü isimlerin de paylaştığı bu karelerin altına Fatih ve Boncuk yeniden kavuşsun etiketiyle binlerce destek mesajı yazıldı. Sanat camiasından birçok isim hayvanlar sahiplerinin duygularını hisseder, Boncuk da Fatih'in durumunu anlıyor olmalı ifadelerini kullandı. Kediyi yakından tanıyan komşulardan biri Fatih Bey kendisini çocuğu gibi severdi. Her sabah onunla konuşur, birlikte kahvaltı yapardı. Evden çıkarken bile Boncuk'un başını okşamadan çıkmazdı. Şimdi o kedi bütün gün aynı yerde oturuyor. Gözleriyle sürekli kapıya bakıyor. Arada Fatih Bey'in ses kaydı çalınınca başını kaldırıyor, miyavlıyor ama sonra tekrar sessizliğe gömülüyor diyerek duygusal anlar yaşadı. Fatih Ürek'in hastanede tedavi gördüğü süre boyunca kedinin bakımını sanatçının menajeri ve yakın arkadaşları tarafından yapılıyor. Ancak onlar da kedinin moralinin çok bozuk olduğunu, mama kabına dokunmadığını ve sürekli ağladığını söylüyor. Veterinerin önerisiyle kediye vitamin takviyesi yapılmasına rağmen Boncuk'un hala yemek yememesi herkesi endişelendiriyor. Bazı hayvanlar gerçekten de çok duygusal ve sanatçının kokusunu hissetsin diye Fatih Ürek'in bir atkısının kedinin yanına bırakıldığını paylaştılar. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.